265 0001 sürümü ile birlikte hal tipi fatura düzenlenmesi sağlanmıştır. Cari hesap kartları E-Devlet sekmesinde e-fatura kullanıcıları için senaryo, hal fatura, e-fatura e-arşiv tipi seçeneklerine komisyoncu ve satış seçebilmesi sağlanmıştır. Satış tipindeki faturalar satış faturaları modülü altından toptan satış faturası olarak düzenlenmektedir. Fatura satırlarına künye numarası, mal sahibi, VKN, TCKN alanları eklenmiştir. E-fatura bilgileri, e-arşiv bilgileri penceresinde e-fatura tipi veya e-arşiv tipi satış seçildiğinde malzeme satırlarındaki künye numarası alanının zorunlu olarak giriş yapılması gerekmektedir. Bu alan 19 karakterden oluşmaktadır. Az veya çok girilemez. Komisyoncu tipindeki faturalar satın alma modülü altından satın alma faturası ve alınan hizmet faturası olarak düzenlenebilmektedir. Yine satış faturalarında olduğu gibi malzeme satırlarına künye numarası, mal sahibi, VKN, TCKN alanları eklenmiştir. E-arşiv bilgileri, e-fatura bilgileri penceresinde e-arşiv tipi veya e-fatura tipi komisyoncu seçildiğinde faturanın genel indirim satırlarına komisyon, navlun, hammaliye, Bağkur tevfikatı, gelir vergisi tevfikatı, hal rüsumu, ticaret borsası, milli savunma fonu ve diğer masraflar yer aldığı indirim satırları eklenmektedir. İndirim satırlarının indirim türü ve açıklamaları değiştirilemez. Bağkur tevfikatı ve gelir vergisi tevfikatında KDV oranı olmadığı için bu alan boş gelmektedir ve KDV oranı ve KDV tutarı girilebilmektedir. Diğer satırlara ön değer %18 olarak KDV oranları gelmektedir. Bu oranlar isteğe bağlı olarak değiştirilebilir veya silinebilir. Girilen indirim satırları tutarları faturanın KDV matrahını etkilemez. Girilen indirim tutarlarından üzerinden KDV oranına göre KDV tutarları hesaplanır. Hesaplanan bu tutarlar KDV tutarını etkilemez, toplam indirim tutarına yansıtılmaktadır. Faturalarda girilen indirim satırlarının ayrı muhasebe kodlarında takip edilebilmesi için muhasebe bağlantı kodları, malzemeler, satın alma indirimleri muhasebe kodları ve satış indirim muhasebe kodları seçeneklerine indirim türü filtresi eklenmiştir. Buradan istenilen indirim türü seçilerek muhasebe hesabı atanabilmektedir.
F9 muhasebe kodlarını inceleyecek olursak fatura satırlarında girilmiş olan indirim tutarları ve KDV tutarları ayrı ayrı listelenmektedir. İndirim tutarlarının indirimlere ait KDV tutarlarının muhasebe kodları satış KDV muhasebe kodlarından atanmaktadır. Kaydedilen satın alma faturaları satın alma browser altında arşiv faturalar için arşiv faturası oluşturulacak, faturalar için ve gönderilecek statülerinde oluşmaktadır.